Kafama Takılanlar. Cafer Karadaş. Mucize nedir? Kafama takılan soru mucizenin ne olduğu. Baktığımızda her olan olgu ve olayın bir sebebi bulunmakta. Sebepsiz gibi gördüğümüz şeylerin de bilmediğimiz bir sebebinin olacağı ifade ediliyor. Siz buna ne diyorsunuz? Bu çok eski bir tartışmadır. Aklın öncelendiği, insanın aşırı özgüvene evrildiği ve dinin tartışmaya açıldığı her dönemde bu tür iddialar gündeme gelmiş ve tartışılmıştır. Bu sorunun temelinde evrendeki işleyişin zorunlu veya olumsal olup olmadığı yatmaktadır. Yani olgu ve olayların meydana gelişinde sebep sonuç arasındaki ilişki zorunlu mudur, değil midir? İyice kafam karıştı. Sebep sonuç, zorunlu, olumsal. Nedir bunlar hocam? Aslında kelimelerin anlamlarını biliyoruz. Konuyu anlamak için sistemi kavramamız gerekiyor. Hayata baktığımızda her olayın veya olgunun bir sebebinin olduğunu görürüz. Söz gelimi ateşin elimizi yakması olayında ateş sebep, yanma sonuçtur. Bu örnekte aksini düşünmemiz biraz zordur. Peki aksi meydana gelirse nasıl izah ederiz? Bazıları bunun aksinin meydana gelemeyeceğini, gelenlerin de başka bir sebebe bağlı olduğunu söylerler. Onlara göre sebep-sonuç ilişkisi zorunludur. Bazıları ise sebep veya sonuçtan biri olmadan da bir olgu ve veya olayın meydana gelebileceği görüşündedirler. Bunlara göre tabiatta bir olayın olması kadar olmaması da mümkündür. Buna olumsallık denilir. İslam düşüncesinde ise Allah'ın yaratmasıyla peygamberlerin elinde gerçekleşen sebebi veya sonucu olmayan olağan dışı olaylara mucize denilir. Buradan anlaşılıyor ki mucizenin olması olumsallık düşüncesinin daha doğru olduğunu göstermektedir. Buna göre tabiat kanunlarında zorunluluk değil, olumsallık bulunmaktadır. Aslında olay doğadaki işleyişle alakalıdır. Neden dini boyuta taşınır? Doğru. Olay doğanın işleyişiyle alakalıdır ancak peygamberlerin duyulara hitap eden mucizelerinin doğa olaylarıyla alakalı olması ve bazı din karşıtlarının bunu reddetmesi meselenin dini boyuta taşınmasına neden olmuştur. Öte yandan sebep-sonuç ilişkisinin zorunlu olduğunu iddia edenler ya Tanrı'yı sınırlandırmakta ya da yok saymaktadırlar. Çünkü doğada zorunlu bir sebep-sonuç ilişkisi varsa dışarıdan tanrısal müdahale yok demektir.
Bu durumda ya Tanrı doğaya baştan kurallar koymuş ve çekilmiştir ya da Tanrı aslında hiç yoktur. Sebep-sonuç ilişki düzeni ise ezeli olarak vardır veya kendiliğinden meydana gelmiştir. Bugün birinci iddiayı savunanlar deistlerdir, ikinci iddiayı savunanlarsa ateistlerdir. Bu da tartışmayı dinle alakalı hale getirmektedir. Aslında dertsiz başımıza dert açmışız diyebilir miyiz? Gündelik hayatı dikkate alırsak öyledir. Ama insan sadece gündelik hayatı yaşayan bir varlık değil, geçmişin düşüncesini devralan ve gelecek kaygısı taşıyan bir varlıktır. Bu ikisinin yaşanılan hayatta buluşması, ben niçin varım, geçmişim nasıldır, yarın ne olacak, ölüm bir gerçek, peki sonrası var mı, varsa nasıl? Geçmişteki insanlar bu konuda ne düşünmüşler, bugün nasıl bir açıklama yapılabilir? Bu sorular sürekli olmasa da zaman zaman kafamıza takılmaktadır. Çünkü insan geleceğe yönelik plan ve projeler yapar. Gerçekleşmesi yönünde çaba gösterir ve kaygı taşır. Gerçekleşmesi hususunda bugün bütün sebepleri göz önünde bulundursa bile öngörmediği bir gelişme olabilir. İşte bu öngörülemeyen gelişme insanın kafasını en çok meşgul edendir. Nitekim bugün insanlar sebebini veya kaynağını tespit edemedikleri bir takım olaylarla karşılaşmaktalar ve adına U F O demektedirler. Bunun anlamı kaynağı ve sebebi tanımlanamayan, anlaşılamayan olaylar demektir. Hatta bunların uzaylılar veya gizli güçler olabileceğine dair bir sürü yorumlar yapılmaktadır. Komplo teorileri üretilmektedir. Ne olduğu ve kaynağı bilinmediğine göre yapılan yorumlarda çoğu zaman boşlukta kalmaktadır. Mucizeye karşı çıkanlar ilginç bir şekilde çoğu boşlukta kalmış bu yorumları ve komplo teorilerini kolaylıkla benimseyebilmektedirler. Evet, mucize daha mantıklı bir açıklamadır bu duruma göre. Mucize olağan dışı olmakla birlikte doğanın içinde bir olaydır. Her doğa olayının yaratıcısı Yüce Allah olduğu gibi bunun yaratıcısı da O'dur. Kur'an gibi sadece akla hitap eden mucize belki bunların dışındadır ama bu da Allah'ın kelamı olması hasebiyle mucizedir. Duyulara hitap eden mucizeler ise tamamıyla doğanın içinde ama doğa yasalarına aykırı gerçekleşen olaylardır. Hazreti Musa'nın ağaçtan olan asasının yılan olması buna en çarpıcı örnektir. Burada sebepsiz bir sonuç gerçekleşmektedir. Normalde yılan başka bir yılanın yumurtasından ürer. Normalde ağaç yılana dönüşemez. Olayın mucize olması da bundan dolayıdır. Yüce Allah üstün kudretiyle dilerse ağacı yılan yapabilir ve yapmıştır. Ateşe atılan Hazreti İbrahim'in yanmaması da bir mucizedir. Burada yakıcı olan ateş sebebi bulunmaktadır.
Ama Hazreti İbrahim'in yanması gibi bir sonuç gerçekleşmemiştir. Çünkü normal şartlarda ateş insanı yakar. Bu yüzden elimizi ateşe tutamayız. Hazreti İbrahim'in yanmaması, gücü Allah'ın ateşin yakmasını engellemesi dolayısıyladır. Öyleyse mucizeler bütünüyle Allah'ın kudretine bağlı olarak gerçekleşmektedir. Zaten evrende bulunan sebep-sonuç ilişkisini kuran ve yürüten de Yüce Allah'tır. O dilerse bunun tersini meydana getirebilir. İnsanlık tarihi boyunca bütün ilahi din mensuplarının inandığı gerçeklik budur. Bu tür gelişmeler bizim gelecek plan ve projelerimizi geçersiz kılmaz mı? Mucizeler ve kerametler nadirattan olaylar olup evrendeki doğal işleyişi tamamıyla geçersiz kılmazlar. Bunlar Allah'ın varlığını hatırlatan işaretlerdir. Aslında ibret gözüyle bakan için bütün olgu ve olaylar birer işarettir. İnsan bazen her şeyi ben yapıyorum ve ben biliyorum havasına girer. İşte o noktada mucize gibi üstesinden gelemeyeceği olaylar gücünün sınırlarını ona gösterir. Öte yandan mucizeler peygamberliğin son bulmasıyla bitmiştir. Daha sonraki olağan dışı olaylara keramet ve benzeri olaylar denilebilir. Bunlar da genel işleyişi bozacak çoklukta olmaz. Zaten istikamet sahibi Allah dostları üzerlerinde keramet gerçekleşmesinden kaçınırlar. Gerçekleşenleri de gizlemeye çalışırlar. Çünkü onlardan istenen keramet göstermek değil, istikamet üzere yaşamaktır. Nitekim mucizevi sofra isteyen havarilerine Hazreti İsa, Allah'tan korkun diye ikazda bulunmuştur. Çünkü her mucizenin veya kerametin bir imtihan boyutu bulunmaktadır. Dünyada olan hiçbir olay imtihan dışı değildir. Allah dostlarının kerametlerini açıklamaktan kaçınmalarının nedeni de budur. Çünkü mucize ve keramet ağır bir imtihanın altına girmek demektir. İnsanlar çoğu zaman kerametlerin pırıltılı ve olağan dışı taraflarına bakmakta ve imtihan boyutunu göz ardı etmektedirler. Allah dostları ise tam da bu boyutu dikkate almaktadırlar. Zaten insanlar olağan dışı tarafına takılıyorlar ve anlamakta zorlanıyorlar. Doğru. Çünkü bu olaylar çok nadir gerçekleşir ve sebep-sonuç ilişkisi dışında meydana gelir. Zaten İslam düşüncesinde normal olaylara adetullah veya kısaca adet, mucize ve keramete ise harikün lil ade, yani adeti bozan olaylar denilir. Bunlara mucize denmesi benzerini getirmekten insanın aciz kalması dolayısıyladır. Bu yüzden anlaşılması zordur.
Bu zorluk alışılagelmiş olaylara aykırı düşmesindendir. Değilse akla ve mantığa aykırı değildir. Zaten adetullah periyodik olarak tekrar eden anlamındadır. Söz gelimi dünyanın uzay boşluğunda dönmesi insana aciz bırakır. Dünyayı durdurmak veya tersine döndürmek mümkün değildir. Ama periyodik olarak sürekli dönmesi onu mucize olmaktan çıkartır, dünyanın bir özelliği haline getirir. Bu takdirde mucize tekrarlanamaz mı demektir? Evet, tam da öyledir. Periyodik devam eden olgu ve olaylar bir özelliktir, yani sebep-sonuç ilişkisi içinde bir gelişmedir. Her saat, her gün, her ay ve her yıl dünya dönmektedir. Bu periyodik hali onun dönmesini mucize olmaktan çıkarır. Alıştığımız ve kanıksadığımız bir olay haline getirir. Halbuki mucize ve keramet bir kere gerçekleşir ve tekrar olmaz. Tekrar gibi görünende bile farklılık bulunur. Söz gelimi Hazreti Musa'nın asası üç kere yılan olmuştur. Birincisinde hayye veya can denilen küçük yılan, ikincisinde süban denilen büyük yılan, üçüncüsünde ise büyücülerin bütün aletlerini yutan bir yılan şekline dönüşmüştür. Ayrıca her üçünün amacı da farklıdır. Birincisi Hazreti Musa'yı inandırmak, ikincisi Firavun'a meydan okumak, üçüncüsü ise büyücülerin yaptıklarını boşa çıkartmak içindir. Bu olaydan sonra Hazreti Musa'nın asası bir daha yılan olmamıştır. Zaten asa kendiliğinden değil, Allah'ın kudretiyle yılana dönüşmüştür. Dolayısıyla asanın yılan olma gibi bir özelliği yoktur. Sonuç itibariyle mucize ve keramet Allah'ın yaratmasıyla gerçekleşen, alışılagelmiş sebep-sonuç ilişkisine aykırı olarak ortaya çıkan, yaratılan, olağan dışı, harikülade olay veya olgudur.